Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için bir sosyal medya tasarımı yapacağız. Affinity Designer ile yapacağız. File New diyerek yeni bir doküman açmak istiyoruz. Buradan print değil de web'i seçerseniz şurada sosyal medya dikey post ölçülerini hazır olarak bulabilirsiniz. Ve buradan Create dediğinizde Instagram'da paylaşmak üzere dikey formatta sosyal medya postu ölçülerinde bir çalışma sayfası açmış oluyorsunuz. Şöyle dikdörtgen çizerek çalışmamıza başlayalım. Bu dikdörtgenimizin rengi şöyle biraz hafif pastel rengi bir pembe olsun. Bu dikdörtgenimizden kontrol J diyerek, hatta bir tane daha diyerek iki adet çoğaltıyorum. En alttakinin bir üstündekini şu şekilde küçültüyorum. Bu üstlerden de bir miktar küçültüyorum. Bu dikdörtgenime bir gölge vermek istiyorum fakat ondan önce üstteki dikdörtgeni kapatıyorum. Burada efekt panelinden Outer Shadow seçeneğini aktif edip bunun içine bir kez tıklıyorum. Buradan gölge açısını ayarlayıp radyusu bir miktar artırıyorum. Offset'i de şöyle bir miktar artırıyorum. Bunun opacity değerini biraz kısıyorum. Blend modu multiply ya da normalde kalabilir. Multiply'de kalsın. Şöyle radyusu biraz daha artırıp bunu kapatıyorum. Şimdi burada bir kesik kağıt efekti oluşturmak istiyorum. Fakat bana sadece şuradaki gölgeli kısım lazım. Bu üsttekiler lazım değil. Dolayısıyla bunu kapatmak için de diğer rectangle'ı kullanıyorum. Bunu açtıktan sonra şöyle şu gölgeye kadar bunu taşıyorum ve bırakıyorum. Şimdi buraya bir rakam ekleyelim. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü olduğu için buraya bir sekiz ekliyorum. Bunu kalın bir font seçeceğim buna.
Şöyle bench shift ve bunun da kalın bold kısmını seçersek kalın bir font elde etmiş oluyoruz. Bu yukarıdan snap'i açarak şuradaki çizgiye bunu öncelikle hizalıyorum. Ve bunun rengini de beyaz yapıyorum. Bu sekizden de yine kontrol J ile bir tane çoğaltıyorum. Hatta bir tane daha çoğaltıyorum. Üstteki iki taneyi kapatıyorum. Bu sekizi son çizmiş olduğumuz dikdörtgenin bir altına alıyorum. Buradaki sekizimizin üzerine biraz gölgelendirme gerekiyor. Şu kopyalamış olduğumuz sekizlerden birini buraya getiriyorum. Bu sekizin görünürlüğünü açtıktan sonra dikdörtgen aracımı elime alıp şöyle hizalı bir şekilde bir dikdörtgen çiziyorum. Daha sonra ikisini birden seçip subtract diyorum. Buradaki şekle çift tıklayıp buraya geliyorum ve fill aracından gradient seçiyorum. Şurada buna bir kez tıklayınca gradient buraya uygulanmış oluyor. Ve reverse diyerek bunu ters çeviriyorum. Şuradan birazcık konumunu sola çekiyorum. C T R L sıfır yaparak ekrana bunu ortalıyorum. Bu dikdörtgenlerin rengi çok açık oldu. Bunları C T R L'ye basarak seçtikten sonra şöyle birazcık koyu, hafif de kırmızı bir hale getiriyorum. Evet, şöyle yeterli. Evet, elimizde bir sekiz daha var. Bunu da kullanacağız. Bunun da görünürlüğünü açtıktan sonra yine dikdörtgen aracıyla buradan bir şekil daha çiziyorum. Ve ikisini birden seçip subtract diyorum. Burada yine bir şekil oluştu fakat stroke olmadığı için bu şekli göremiyoruz. Buradan stroke'un yanına gelip bunu sıfır nokta bir artırıyorum. Rengini de beyaz yapıyorum. Evet, bu pembe yine çok açık bir pembe oldu. Çizgi tam görünmüyor. Yine C T R L'ye basıp dikdörtgenleri seçtikten sonra şöyle biraz daha koyu bir renk seçiyorum. Burada daha önce indirmiş olduğum vektörel formatta kelebekler var. Affinity Designer A I formatını da destekliyor. Yani Illustrator kullanıyorsanız aynı dosyalarla burada da çalışabilirsiniz. Şu kelebeği seçtikten sonra C T R L C ve C T R L V dedikten sonra kelebeğimi ekrana aktarıyorum. Hepsi seçiliyken bunun rengini beyaz yapıyorum ve bir miktar küçültüyorum. Shift'e basarak küçültüyorum ve orantılı bir şekilde küçülüyor.
Kelebeğimi buraya getiriyorum. C T R L ve mouse tekerleğiyle yaklaşıyorum. Şöyle iyi gibi. Daha sonra burada gördüğünüz gibi hepsi ayrı bir katman halinde geldi. Bunları C T R L G diyerek gruplandırıyorum. Ve yine C T R L J diyerek grubu çoğaltıyorum. Seçiliyken sağa tıklayıp Transform'dan Flip Horizontal deyip bunu yansıtıyorum. Ve Shift tuşuna basarak karşısına kaydırıyorum. Şu şekilde bırakıyorum. Bunun opasitesini kısıyorum. Şuradaki hani çizgiye uyarlamak için şöyle yeterli. C T R L sıfır yaparak ekrana ortaladım. Alttaki dikdörtgen hariç geri kalan her şeyi seçip şöyle bir miktar sağa kaydırıyorum. Çünkü sol tarafa yazı ekleyeceğiz ama buraya da ekleyebiliriz. Şöyle şurada dursun. Bakın şuradaki dörtgenin kenarı ortaya çıktı. Bunu şöyle kapattık. Evet. Şimdi buraya bir Mart yazalım. Ve bu yazıyı seçtikten sonra Window penceresinden Text'ten karakteri açıp burada oynamalar yapabilirsiniz. Şöyle biraz yazıları birbirinden uzaklaştıralım. Harfleri. Şuraya getirdik. Evet. Şu şekilde iyi gibi ama çok sağa yanaştı. Bunu yine en alttan en üstü tutup Shift tuşuna basılı tutup bunları biraz daha sola taşıyabiliriz. Evet, buraya da bir yazı ekleyelim. Kadınlar Günü. Hepsi büyük harf olsun. Kutlu olsun. Evet, bu yazı tipini de şöyle Türkçe karakter destekleyen bir yazı tipi. Bu olabilir, bu da olabilir. Evet, bu olsun o zaman. Şunu biraz daraltalım. Şu olsunu yukarı alalım biraz. Şöyle. Kutlu olsun dedik. Bir miktar Shift'e basarak, C T R L'ye basarak küçültüyorum. Ve şuraya taşıdım. Evet, genel hatlarıyla aslında tasarımımız tamam ama şuralar çok boş kaldı. Dolayısıyla bu kelebeklerden biraz daha ekleme yapabiliriz. Şöyle şunu seçtik. C T R L C, C T R L V dedik. Buraya getirdik. Rengini yine beyaz yaptık. Grupladık bunu C T R L G ile. Şöyle bunu dikdörtgenin bir üstüne alsam olmuyor. Şu dikdörtgenlerin üstüne alırsam olur gibi. Şöyle ve bunun opasitesini oldukça kısıyorum. Şuradan hatta karıştırma araçlarından farklı şeyler denenebilir. Şöyle add denesek. Yine opaklığı kısalım biraz. Şöyle. Bunu biraz çevirelim hatta. Da şöyle de yapabiliriz. Bir kelebek daha alalım. Bunu alalım bu sefer. Yine rengi beyaz. Yine C T R L G ile grup. Yine şöyle add dedik ve opacity'yi kıstık. Bunu da şöyle şuralara getirip hatta bunu küçültüp şuraya getirip şöyle. Buna biraz bulanıklık verebiliriz mesela. Şuradan F X panelinden Gaussian Blur ve bunu seçtikten sonra şöyle bir bulanıklık. Da bunu şöyle büyütsek çok karışık oluyor. Şunu da aynı efekti verebiliriz. Evet, şöyle. Da bunu şöyle dursun. Biraz daha küçültelim. Şöyle dursun. Evet, bu şekilde buraya da artık kurumsal logolarınızı veya farklı farklı şekiller eklemek isterseniz de buralara ekleyebilirsiniz. Tasarımımız bu şekilde. Tüm kadınların da Kadınlar Günü kutlu olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tasarımımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.